Süper Lig şampiyonu Beşiktaş'ın genç kalecisi Ersin Destanoğlu, İtalyan basınından Tuttosport'un iki bin yirmi bir Golden Boy, Altın Çocuk, anketinde yer aldı. bir Ocak iki bin bir doğumlu Destanoğlu, Avrupa futbolunun genç yeteneklerinin oylandığı bu ankette yer alan tek Türk futbolcu oldu. yirmi yaşındaki ve bir virgül doksan beş boyundaki Ersin, Süper Lig'de bu sezon otuz beş maça çıktı. Toplamda otuz beş gol yiyen Ersin, on üç maçta kalesini gole kapatarak siyah beyazlıların şampiyonluğuna büyük katkı sağladı. Ersin, İtalya'da açılan ankette Juventus, Borussia Dortmund, Roma, Barcelona ve Real Madrid gibi devlerin genç yetenekleriyle beraber boy gösterecek. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.